Başlıyor. Yerlerinizi alın. Gelen bir kız Türkiye'deki bir erkeği yavşıyor. O da bunu biliyorsunuzdur bunu. Benim takipçilerim bilirdi bu kızı. Bir de şu var, biliyorsunuzdur. Bunlar sev. Bu da onu yavşayacak. Bak o siyahlının da babası bu. Çok güzel. Hadi hemen başlayak. Ru- Rusya'da şey öğrenmeye gitti. Türkçe öğrendi orada. <laughs> Ben. Ne oldu kızım? Ben Türkçe biliyorum. Ben gidiyorum. Babam öldü. Ayrıca servise aramayacağım. <laughs> O kadar kötü birisi kim? <laughs> Siz de böyle olmayın. Ben sadece Şimdi bunların ikisi yoldan geçiyor. Şöyle. No, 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 no. Hmm. Çekil. Bu benim artık. Ay sen de kimsin be? Yaşın kaç? Git buradan. Hı. İkimiz daha iyiyiz. Hadi biz gidiyoruz. Bizim işimiz burada bitti. Onu senin elinden alacağım. Benim olacak. Ne ne ne. Bu kadar aksiyon yeter. Gerçek filme geçelim. Bu da var. Neyse. Aman. <laughs> Şimdi bunlar gece uyuyor, tamam mı? Uyuyor. Burada. Burada yatakları var. Uyuyorlar. Kamerayı şöyle mi tutsam? Tutulmuyor. <laughs> Tamam, bunlar uyuyor böyle mışıl mışıl. Geliyor bu evlerine gece gece. Yarası olabiliyor bu. Giriyor evlerine ve bunu kaçırıyor. Bunun içine koyuyor. Kaçırdıktan sonra bu kızı alıyor. Sonra kendi evine götürüyor. Adamı da şöyle ters çeviriyor. Şurada hava boşlukları var. Dört tane. Bunu alıyor kendi evine götürdükten sonra onu bir zindana kapatıyor. Çok aksiyon, aksiyon. <laughs> Şimdi on, şimdi bu garip kızın evinde neler oluyor ona bakak. Oh, ne?
Geldi. Hadi devam. Ee, ben neredeyim böyle, zindana kapatılmışım. Ben yaptım onların hepsini. Niye? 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 Sen görüşünü s**eyim lan. Ya. Git buradan, ben video çekeyim. <laughs> Herkese geliyor. Gelme git. Durun kimin geldiğini göstereyim size. Tada! Bu geldi. Yani çok şık. <laughs> Hadi. <laughs> Yanına geliyor. Neyse. Şimdi alıyor bunu. Babasının ölünü, ölüsünü de koyuyor o zindana. Onu da koyuyor. Onlar çürüyese kadar orada duracak. Ama bir sıkıntımız var. Bu erkek buraya kazıp çıkabiliyor. Çünkü bun, bunlar birer sivri diş. Diş gibi düşünün şunları. Sonra çok iyi koku alabiliyor bu. Artık eşinin de kokusunu çok iyi biliyor. Sonra onun olduğu yere geliyor. Kapıyı çalıyor. Kim o? Ya kim o dedim? Hı, açayım. Aa canım benim. Aşkım, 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 aşkım. Aşkım. Beni buradan çıkar. Tamam. Çıkardım, gel. Şimdi bunları bunu hapsediyor burada. Bunun içine hapsediyor. Babasıyla, ölü babasıyla. Şimdi onları koydular. Çakmadılar. Seri bu kadar da. Hadi görüş görüşürüz. Neredesin be? Durun kedimi gösterip geleceğim. Götürdüm. Çok şirin ama şu anda saldırma anında bırakmak zorundayım. Şöyle bir yüzün sıfatını göstereyim şunu. Şu anda cırmıklamaya çalışıyor beni. Bak bak, kamerada seni görüyorlar. Bak. <laughs> Hiç umur, umurunda değil bu kedinin lan. <laughs> Hadi video bu kadar. Görüşürüz. İnşallah görüşürüz.